Bir takipçim neden bu kadar e, cinsellikle ilgili konu anlatma ihtiyacı hissettiğimi sormuş. E, çünkü yeterince, halen daha yeterince konuşulmadığını düşünüyorum. Cinsellik ülkemizde yıl olmuş iki bin yirmi üç, maalesef hala tabu. Birçok konuda sıkıntı var. İnsanlar cinsellik yaşayamıyorlar, yaşamayı bilmiyorlar, yanlış yaşıyorlar, mutsuzlar. Birçok evlilik halen daha cinsellik sebebiyle sona eriyor. Çünkü eşimizle konuşamıyoruz bile. Yaşayamıyoruz. Yanlış yaşıyoruz. Sonra e, yanlış yaşadıklarımızı çözmeyi bilmiyoruz. Birçok evlilik cinsellik sebebiyle sona eriyor. Bazen de cinsellik dolaylı olarak bitmeye sebep oluyor. Çünkü insanlar e, cinsellik sebebiyle olduğunu farkında değil. Düzgün yaşayamamış, e, rahatlayamamış, evliliğin içerisinde cinselliğin getirdiği e, bağla bağlanamamış. Bu sebeple birbirlerinden keyif almayı e, becerememişler. Bu tabii ki ekstra öfkeye, kaygıya, strese sebep oluyor. Sonra başka yerlerden patlak veriyor. Bunun kökünün cinsellik olduğunu anlayamadan ilişkileri bitiyor. Çünkü yatak odası evli insanların arasında bile konuşulamıyor. Yıllarca vajinismus rahatsızlığıyla yaşayan kadınlar var. Doktora gitmekten çekiniyorlar. Vajinismus bilenler bilir. E, vajinanın kilitlenecek şekilde kendini kasarak e, penisin girişine izin vermemesidir. Yani yıllarca partneriyle, eşiyle cinsel ilişki kuramamış kadın anlamına geliyor. Bu evlilik nasıl yürüsün? Yürümüyor. Yürürmüş gibi yapılıyor. E, erkeğin erken boşalma problemi var, e, ereksiyon problemi var. E, bunlar da tabu olarak kabul ediliyor evin içerisinde, konuşulmuyor. Eşler birbirine destek olmuyor. Ya da e, konuşulmak ahlaksızca ayıp sayıldığı için e, birbirleriyle bu konuyu açmıyorlar, doktora da gitmiyorlar. Yıllarca kocasından keyif alamamış, cinselliğini yaşayamamış bir kadın evlilik sürdürmeye çalışıyor. Arkadaşlar, cinsellik partnerler arasında sağlığı, e, hayat enerjisini, keyfi, sakinliği, canlılığı sağlayan çok önemli bir aktivite. Bir tane videom var, onu da izlemenizi isterim. Ee, seks, cinsellik sadece seks değildir diye. Şu an başını net hatırlayamıyor olabilirim. Cinsellik sadece seksten ibaret değil yani.
Oynaşmanız, cilveleşmeniz, e, dirty talkingler, e, danslar, film izlerken birbirinizin kucağına ayağınızı uzatmanız, birbirinize yapacağınız bir masaj, bazen el ele tutuşmak bile cinselliktir. Yani partnerinizle şehvet içerisinde bulunacağınız bütün aktiviteler, onu isteyerek, onu arzulayarak gerçekleştirdiğiniz bütün aktiviteler aslında cinselliğe dairdir. Her öpüşme masum olmak zorunda değildir. Fakat e, biz maalesef birçok zaman e, cinsel hayatı da sadece seks yapmaya indirgiyoruz. Yanlış yapılan, yanlış değerlendirilen cinsel hayatla dediğim gibi insanlar maalesef ömürlerini geçiriyorlar. Sırasında çok enteresan bulduğum sorular geliyor. Yani mesela bir adam karımla şunu şunu yapsam sizce olur mu? Yani bir, bana göre neden olmasın? İki, bana sormayacaksın ki aslında. Karınla konuşacaksın. Demek ki karısıyla konuşamıyor. Yani mesela söyledim, bunu karınızla konuşmanız lazım. E ben karımla konuşamıyorum ki. Arkadaşlar, evliler kendi arasında konuşamıyorlar. Partnerler cinsellik konuşamıyorlar. Ya da konuşulduğu zaman yargılanacaklarını düşünüyorlar. Ee, kadınlarımız doğuştan itibaren e, ona ayıp, buna ayıp, erkekler canavar, erkeklerden uzak dur, cinselliğini yaşama, mastürbasyon yapma, reglin, regl olduysan kirlisin, e, seks pistir, kızlık zarı e, ancak evlendiğinde birlikte olabilirsin bir erkekle, e, kızlık zarını bozdurma, evlenmeden beraber olamazsın, e, bekarsın ama cinsellik yaşamak istiyorsan ahlaksızsın. Yani normalleştiremiyoruz. Cinsel hayatı normalleştiremiyoruz. Yaratılışımızda bedenimize konmuş olan bir aktiviteyi, yemek yemek, su içmek, nefes almak gibi bir e, ihtiyacı normalleştiremiyoruz. Önümüze e, birçok engel çıkartılmış. Toplumsal, kültürel, dinsel, hepsi insanların cinsel hayatını sabote etmek üzerine birçok engel çıkartmış. Ve bu sebeple insanlar cinselliği nasıl yaşayacaklarını bilemez hale gelmişler. Bu bizim ülkemizde zaten çok fazla var. Dünyanın da başka yerlerinde ne yazık ki var. Halbuki e, belli yaştan itibaren eğitimler verilse, e, insanların cinsel hayatına karışılmasa, ama belli yaşta bir, bir yaşa gelmeden cinselliğin yaşanmasının sıkıntıları anlatılsa, düzgün cinsel hayat yaşandığında faydaları anlatılsa, Ee, insanlar eminim çok daha bilinçli olarak e, yaşayacaklar seks hayatını. Fakat to kaka olduğu için maalesef problemler bitmiyor. Ne erkeklerimizin problemi bitiyor, ne kadınlarımızın problemi bitiyor. Kadınlarımızın daha da fazla e, zevk alamıyorlar, kendi bedenlerini bilmiyorlar, erkeklerine zevk veremiyorlar, bedenlerini tanımıyorlar. Zevk alırlarsa günah sayıyorlar, zevk alırlarsa hafif kadın olacaklarını düşünüyorlar, zevk alacaklarsa ayıplanacaklarını düşünüyorlar. Hayatları boyunca orgazm olamamış kadınlarımız var. Bedenlerine dokunamıyorlar, kendi vajinasına dokunamıyor, iğreniyor, tiksiniyor. Bir sürü travması var. Cinsel hayatı iyi olmayan insanların, cinsellikle kendi bedeniyle barışmamış insanların mutlu olması, dolayısıyla da bu insanlardan mutlu bir toplum oluşması bana göre mümkün değil. O sebeple cinsellik konuşmaya devam edeceğim. Elimden geldiği kadar anlatmaya devam edeceğim. Kimisine uyar, kimisine uymaz anlattıklarım. O da herkesin kendisine kalmış. Böyle bir paylaşım yapmak istedim. Akşamki canlı video, canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.